Karşımızda yine Aydın Yayınlarından güzel bir faktöriyel sorusu var arkadaşım. İşleminin sonucu nedir diye sormuş bize. Yukarıda altı faktöriyel eksi otuz var. Şimdi altı faktöriyel ne demek? altı, beş, dört, üç, iki, bir çarpımlarıdır. Şimdi altı ile beşi çarptığım zaman bakın şuraya hemen üstüne yazıyorum. altı, beş, dört nokta nokta çarptığım zaman altı kere beş otuz. Ben yukarısını bir otuz parantezine alıyorum. Daha sonra buradan ne geldi? dört faktöriyel geldi mi? Geldi. Eksi bir dedim arkadaşlar. Şuraya yazdım. dört faktöriyel eksi bir. Çünkü otuzun şurada da gizli bir vardır. Bu buraya gelir. Paydasına geçtiğimiz zaman işlemin ne görüyoruz? dört faktöriyelin karesi eksi bir. Aslında bu bana iki kare farkını çağrıştırıyor. Yani dört faktöriyel artı bir çarpı dört faktöriyel eksi bir. Çarpma işleminde aynı ifadeler birbirini götürebilir. Yukarıda ne kaldı? otuz kaldı. Alt tarafta ne var arkadaşlar? dört faktöriyel. İsterseniz hesaplayabiliriz şurada kenarda. dört, üç, iki, bir. Buradan da dört kere üç on iki. iki ile çarp yirmi dört gelir. bir eklediğim zaman yirmi beş yapıyor. Yani ben otuz ile yirmi beşi sadeleştiriyorum. beşe böldüm altı, beşe böldüm beş. altı bölü beş dedik.